Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir projeyle birlikteyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir süredir robot kuş geliştirmeye çalışıyoruz. Yani bir ornithopter. Bugün daha önce bildiğiniz gibi motor kısmını ve kanat kısmını kanalımda yayınlamıştım. Bugün elektronik kısmı artık yerine montajını yaptık. Gördüğünüz gibi burada alıcı kartımız ve servolarımızın olduğu mini bir kartımız var. Ön kısımda ise mekanizmamız, şuradaki bizim ana motorumuz, pilimiz ve yapmış olduğumuz dişli sistemimiz var. Gördüğünüz gibi sistem şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Artık elektronik kısmı yerleştirdik. Artık servoların yerleştirilmesi ve kanat dümeninin yapılması gibi konular kaldı. Şu şekilde gördüğünüz gibi kuşumuz yavaş yavaş adım adım ilerliyor. İnşallah en kısa zamanda bunu uçurmayı düşünüyorum. Teknik olarak uçmaması için bir engelimiz kalmadı. Daha önce bunun lastik motorlusunu yapmıştık. Şunlar bizim servolarımız arkadaşlar. Şu kısım servomuz olacak. Yani bizim arka yükseliş ve sağa sola dönüş kısmını buradaki servo hareketleriyle halledeceğiz. Şöyle yakından göstermek istersek bunlar bizim artık kontrollerimiz olacak.
Şimdi ise bu projeyi bir kenara bırakacağız. Daha önce lastik motorlu olarak yapmış olduğumuz bir ornitopterimiz vardı. Burada görmüş olduğunuz makine arkadaşlar. Bu makineyi elektrikli yani kumandalı RC bir modele çevirmeye çalışacağız. Bunun için basit değişiklikler yapacağım. Daha önceki lastik motor yerine bir elektrik ve elektronik sistemi yerleştirerek farklı dişlilerle bu kuşu uçurmaya çalışacağız.
Şu anda dişlilerini yerleştirdim. Evet, gördüğünüz gibi motorunu da yerleştirdik. Şu şekilde artık alıcıyı yerleştireceğim şimdi. Ve servolarımızı yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi mikro bir alıcım. Üzerinde ise 2 adet servo motoru var. Şunlarla dönüş ve yükseliş dümenlerini yapacağız. İlk önce bir test edelim şimdi.
Evet, şimdi güç kaynağımla test edeceğim. Yavaş yavaş. Evet, 0,4 voltta gördüğünüz gibi hareket etmeye başladı. Yani minimum enerji tüketimi olacak. 3.7 voltluk lityum pille, lipo pille bunu süreceğiz arkadaşlar. Şu anda 1 volt, 1.5 volt ve 1.5 volt bizim için yeterli. Evet, şimdi yükseliş dümenini yapacağız. Şuradaki küçük servo kolumuz. Bakın şu şekilde yukarı hareketi yapacağız. Şu küçük parçayı kuyruğa ilave edeceğiz. Yükseliş dümenini hallettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşumuzun yükseliş dümeni. Oo, harika uçuyor. Tabii mikro çalışıyoruz buralarda. Gördüğünüz gibi çok küçük ölçekli. Dikey, vertikal şu anda hazır arkadaşlar. Aslında sağa sola dönüş için diğer servomuz burada. Ama bu servoyu şu anda aktif etmeyeceğim. Zaten sağa sola dönecektir. Burada gördüğünüz gibi şu ipi hafif bu tarafa çektiğim zaman sağa dönüyor. Diğer tarafa çektiğim zaman kuş sola dönecektir. Bu şekilde hemen testimizi yapacağız. Uçuşunu da göreceğiz arkadaşlar. Şimdi uçuş zamanı. Evet, kuşumuzu tavana astık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi testini yapacağız şimdi. Evet. Bir daha biraz tam ortada. Şu anda bakın Biraz daha geriye gel. Tamam. Gel gel gel. Gel gel. Tamam. Tamam. Hadi be.